Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı, tekrar sizinle beraberiz. Bugün online kafa topu oynayacağız. Ama online. Giriş yapılıyor. Yapılıyor. Yapılır. Yapıldı. Bunun şarkısını çok seviyorum. Ödül 75 lira, sanırım bende de 75 lira. Apple'lı çıktı. Franny. Hayır. Çünkü param yok. Haydi başla be kardeşim ya. Keep. Aa. Onun. Aa, yetişemedim. Böylece attı. Bu da sana. Boku yaptın onu. Bak nasıl dövüyor. Al sana gol. Oho! Çağrı'dan süper hareketti ama sonunda golü yedim. Uf uf. Ya kıl. Ya al işte şansa bala terlikle gol attı ya. Hadi direkt. Kafa gol. Gol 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 gol. Hadi. Gol. Ne oldu? Beraber oldu. Oh fuck it. Yanlışlıkla. Gel hadi hadi. Ananı buzlanacağım şimdi. Oo. Ananı satayım ya. 26. dakika. Kendim yedim, kendim atacağım. Az. Oldu mu şimdi bu ya? Ay. Yok. Bir kere gol yiyince sinirlendim. Ay kendi kaleme. Uf. Oo süper bitti ama. Ben havalıyım o yerde, hak ettiği yerde. Aa, yanlışlıkla espri yaptım arkadaşlar. Yanlışlıkla espri yapan ilk insan benim. 15 liram kaldı.
Kara çıksın. Ngari. Zlatan. O bu kim? Apple'lı yine. Apple'lılar beni seviyor ama ben Android'liyim. Bak orada yazıyor bebeğim. Bak Android Apple'a karşı. Tabii ki de Android daha iyi bence. Arkadaşlar Android daha iyi. Ananın gol. Bak nasıl gol. Nasıl gol attı diyeceğim. Direkt. Oo. Abi nasıl gol ya? Kalenin içinden dışarı çıktı. Gol atınca hemen dövüyor. Ya şeye bak ya. Ananı satayım. 4-1. Ne oldu? Oo son anda. Son anda. Of. Ası. 53. dakikada. <laughs> Geri zekalı. Hadi kendi kalene. Hadi be. Hadi kendi kalene at. Kafa. Hayır. Seni öldürdüm. Hayır. İçimden geçti. Seni geberttim çocuk. Kafa. Gol. Hem 6-4 hem of. Ya fuck attı bildiğin bana ya. Uf. İki maçı da yenildim. Yenilgilerim güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Tasbih. Hava daimi olduk la. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ha. Abone olun ha, abone. Ha, İngiliz'e karşıyım. Kesinlikle kazanmam lazım. Ülkemi iyi temsil etmem lazım. Ama adam 32 bininci. Neden bir tane daha yukarıdan değilsin? Neden 31. değilsin? 31 bininci. Ya buz etti ya. Keşke kalenin için. Şeytan diyor ki şunu yer. Bu da sana yersin 90'a. Hadi be.
Ben o sadece dayak atmayı Türkler yapıyor demiştim. Veya bu adam da. Aa, sana 2-2. Ne oldu? Öyle kalırsın işte. Onunu satayım. <laughs> Lan. Ben kaldım böyle. Gol 4-3. Lak. Hayır. Uf. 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 Hayır. Gol atmıştım ama. Lütfen çek. İnternet senin ben ta. İnternetin ben ta. Arkadaşlar bir sorun oluştu nedense internette, ondan dolayı olmadı. Başaramadım senle, başaramadım. Başaramadım seninle, doyamadım. Anam anam. Başaramadım. Kaçıncıyım dünyada? Şu Burak Yeşil 0 İngiliz mi Türk mü? Red Bull. Ya ne tuhaf isimler koyuyorsunuz ya. Maç süresi 90 saniye. 90 saniye başlıyor sayın seyirciler. Nani. Nani de varmış. Bir sene sonra. Aa, Balotelli çıktı. Hem de iPhone. Nereli? Kızılderili. Türklüymüş. Türklü. Evet arkadaşlar, Türkçe'de son bir noktaya geldik. Türklü. Bileydim gol olmuş. Aa! 90 önde. Bak dövüyor. Lan senin gücün ne ki beni dövüyorsun? Sen kimsin lan? Oo, kalenin içinden topa dışarıda. Oha! Lag'ın kralı. Lag'ın kralı lan. Lag'ın kralı ya. Yok böyle bir lag. Görülmedi böyle bir lag. Oh, of. Anan.
Gol. Hadi bu da mı lag? Haydi lan lag. Göster gücünü lag. Yani şimdi öyle bir lag gelecek ki oyun çökecek böyle. Ananı satayım. Bileydim böyle olacağını. Oo. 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 Gol. <laughs> Zar da olsa zor da olsa attı. Ya edeceğim böyle iş ben ya. Gol 4-4. Oha adamım ters döndü. Ya al işte fuck ya. Gol. Oha ne güzel ses çıktı. Hayır. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.